Turna yemişi, kızılcık ve yaban mersini ailesinden gelen yüksek besin değerine sahip, sağlığa faydaları ile dikkat çeken bir meyvedir. Ekşi, keskin bir tada sahiptir. Birçok faydası olan bu meyve, turna yemişi ekstresi, turna yemişi hapı, kurutulmuş ürünleri ya da tozu şeklinde tüketilir. Turna yemişi, cranberry, nedir? Cranberry olarak bilinen turna yemişi, Kuzey Yarımküre'de, Asya ve Avrupa'da yetişen yaprak dökmeyen, Vaccinium ailesinden, Oxycoccus alt cinsinde yer alan, asidik tada sahip parlak kırmızı meyveleri olan, herdem yeşil, çok yıllık bir bitkidir. Bataklıklarda ve sulak alanlarda yetişir. Küçük koyu yeşil yapraklara sahip pembe çiçekleri ve yumurta şeklinde kırmızı meyveleri vardır. Bitkinin meyveleri yapraklarından büyüktür. Meyveler başlangıçta yeşil renkli olup olgunlaşınca kırmızıya döner. Asidik ve güçlü bir yapıya sahip olması nedeniyle çiğ olarak tüketilmek yerine genellikle diğer meyvelerle suyu karıştırılarak tüketilir. Turna yemişi nasıl kullanılır? Bu yemiş türü çoğunlukla reçel, sos, meyve suyu, şekerli turna yemişi kurusu ya da turna yemişi çayı olarak kullanılır. Bu bitki içeceklere, güveç yemeğine, kurutulmuş şekli de tatlılara eklenerek kutlama yemeklerinin en gözde meyvesi olarak kabul edilir. Turna yemişi ne işe yarar? Sağlığa katkılarıyla tanınan bu yemiş, tam anlamıyla vitamin deposudur. Bu yemiş, enfeksiyonlu hücrelerin vücuttan idrar yolu ile atılmasına destek verir. Hücrelerin mutasyona uğramasının engellenmesine yardımcıdır. Vücuttaki ürik asit miktarını dengeleyici özelliklere sahiptir. Damarların toksinlerden dolayı tıkanmaması konusunda vücuda destek olur. Göz sağlığına iyi gelerek göz rahatsızlıklarının ve görme kaybının önlenmesine yardımcı olur. Böbrek taşı oluşumunu önlemede yardımcıdır. Turna yemişi neye iyi gelir? Dünyanın birçok yerinde doğal antibiyotik olarak tüketilen bu bitki, virüs ve bakteriler ile mücadelede vücudun yardımcısıdır. Bağışıklık sisteminin güçlenmesine katkı verir ve vücut direncinin artmasını destekler. Enfeksiyonlardan uyku bozukluklarına kadar birçok rahatsızlıkta tüketilebilen bir meyvedir. Vitamin deposudur. Cilt, kas ve kemiklerinizin bakımı için ihtiyaç duyduğunuz C vitamini açısından zengin bir meyvedir. Vücudun antioksidan sistemini geliştiren ve metabolizmayı hızlandıran manganez içerir. Meyvenin içeriğinde vücutta kanın pıhtılaşmasını sağlayan K bir vitamini bulunur. Meyvenin çekirdeklerinden elde edilen yağda bol miktarda omega üç yağ asidi bulunur.
İçeriğindeki omega üç, beyin loblarını güçlendirerek beyin hücrelerindeki hasarı azaltır ve felç riskini önler. Yüksek oranda lif içermesi bağırsak bakterilerini besler ve yararlı bakterilerin gelişmesini sağlayarak prebiyotik görevi görür. Enfeksiyona iyi gelir. Uzmanlar, özellikle idrar yolu enfeksiyonlarında aşırı miktarda antibiyotik kullanıldığını, bu meyvenin tüketiminin ise enfeksiyonlarda başarılı bir sonuç verdiğini vurgular. Bu yemiş, enfeksiyon anında ilaç kullanımını azaltarak hastanın tedavi olmasını sağlar. Kas sağlığına iyi gelir. Bu yemiş, kas ve kemikleri güçlendirir. Özellikle spor yapan kişiler tarafından bolca tüketilmesi tavsiye edilir. Vücuttaki ürik asit miktarını dengeleyerek kas ve kemiklerde ödem, romatizma gibi rahatsızlıklara yakalanmanızı engeller. Turna yemişi faydaları nelerdir? Cranberry olarak da bilinen turna yemişi, antioksidan kaynağıdır. Kötü kolesterolü düşürür, tokluk hissi verip kilo kontrolüne yardımcı olur, ağız ve diş sağlığını korur. Bağışıklık sistemini destekleyen turna yemişi, vücudu enfeksiyonlara karşı dirençli hale getirir, iltihaplanmayı azaltır ve kas kemik yapısını güçlendirir. İdrar yolu enfeksiyonunu engellemeye yardım eden turna yemişi, diş eti hastalıklarını da önlemeye yardım eder. Turna yemişinin faydaları şunları içerir. Turna yemişi idrar yolu enfeksiyonuna karşı korur. Vücudu hastalıklara karşı dirençli hale getirir. Kötü kolesterolü düşürmeye yardımcıdır. Kalp sağlığını destekler. Kronik hastalıklar ve yaşlanmayla ilişkili inflamasyonu azaltır. Kanser hücrelerinin azaltılmasına ve oluşumunun önüne geçilmesine destek verir. Tok kalmayı sağlayıp kilo vermenize yardımcı olur. Kabızlık gibi sindirim rahatsızlıklarına iyi gelir. Diş etlerini güçlendirir, ağız içerisinde oluşan mikrop ve bakterileri önler. Bitkinin suyu tüketilirse ağız kokusuna iyi gelir. Alzheimer hastalığına yakalanma riskini azaltır. Bu yemişin çayını yapmak için öncelikle iki litre suyu ve üç yüz elli gram turna yemişini bir tencereye koyun ve kaynatın. Ardından otuz dakika altını kısarak yavaşça kaynatın. Daha sonra bir virgül beş su bardağı şekeri, iki adet limon ve iki adet portakal suyunu sıkın ve üç adet çubuk tarçın ekleyin. Bir süre dinlendirdikten sonra afiyetle tüketebilirsiniz. Turna yemişi nasıl tüketilir? Meyveleri taze olarak tüketebilirsiniz. Ayrıca kurutma yöntemi de sık kullanılır. Marmelat yapılarak ya da meyve suyu haline getirilerek lezzetli bir içecek olarak da tüketilebilir.
Bunun dışında kek, pasta, çörek ve ekmeklere katılarak kullanılabilir. Turna yemişinin çekirdeği kozmetik ürünlerinde ya da merhem olarak da kullanılır. Turna yemişi zararları var mı? Bu besinin fazla tüketimi sonucunda bazı zarar ya da yan etkiler ortaya çıkabilir. Bunlardan bazıları şunlardır. Dengeli bir şekilde tüketiminde faydalı olan bu yemiş, aşırı tüketiminde ishal ya da mide bozukluklarına neden olabilir. Aspirine alerjisi olan kişiler kullanmamalıdır. Çünkü aspirinin içerisinde bulunan salisilik asit bu yemişin içerisinde de bulunur. Geçmişte böbrek taşı düşürmüş kişilerin bu besini tüketmekten kaçınması gerekir. Kan sulandırıcı ilaç kullananlar bu besini tüketmemelidir. Kan sulandırıcı ilaçların etki sürelerini artırıp kişide morarmaya ya da kanamalara neden olabilir. Turna yemişi hakkında sıkça sorulan sorular. Turna yemişinde hangi vitaminler var? Bu yemiş, karbonhidrat ve liften oluşan bir bitkidir. İçeriğinde demir, manganez, bakır, beta karoten ve A, C ve E vitaminleri ile birlikte birçok sayıda vitamin ve mineral bulunur. Turna yemişi böbreklere zarar verir mi? Günlük bir bardak tüketilen turna yemişi suyu, insanların idrar yolu enfeksiyonuna karşı koruyucu etkiye sahiptir. Böbrek taşı oluşumunu engellemek için günlük olarak bu meyveyi tüketebilirsiniz. Turna yemişi ne kadar tüketilmelidir? Genel olarak suyu yapılarak tüketilen bu yemiş, günde bir su bardağı olarak tüketilmelidir. Her besin tüketiminde olduğu gibi bu yemişin tüketiminde de aşırıya kaçılması fayda yerine zarar verebilir. Günlük tüketim dozunun aşılmaması yemişten fayda elde etmek için önemlidir. Kranberi besin değerleri. Kranberi veya dilimizde bilinen ismiyle turna yemişi, iyi bir C ve E vitamini kaynağıdır ve sağlıklı yaşam için gerekli önemli maddeleri barındırır. Şeker kullanmadan hazırlanmış taze kızılcık suyunun besin değerleri şu şekildedir. C vitamini, beslenme referans değerinin yüzde yirmi altısı. E vitamini, B R D'nin yüzde yirmisi. Bakır, B R D'nin yüzde on beşi. K bir vitamini, B R D'nin yüzde on biri. B altı vitamini, B R D'nin yüzde sekizi. Kalori, kırk altı. Yağ, sıfır. Karbonhidrat, on iki gram. Lif, dört gram. Şeker, dört gram. Protein, bir gram. Sodyum, iki miligram. Meyvede bulunan C ve E vitaminleri ile kuersetin maddesi genel sağlığın korunmasında rol oynayan güçlü antioksidanlardır. Kranberi ayrıca sindirim ve mide sağlığı için gerekli olan lif açısından da iyi bir kaynaktır. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu faydalı bulduysanız kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.